altı dakikada sevgilini aratan ritüel. Hayatım saniyeleri denedik, saliseleri denedik, altı dakikayı denedik mi? Tam hatırlayamadım ama ben bir deneme yaptım. Tam beş elli dokuzda zır o telefon. Oo, dedim ki hemen paylaşıyorum. Hatta geçen gün mucizeleri yayınlarken story'imde bir kızımız dört dakikayı yapıp dört dakika sonra arattığında dedim ki dur bakalım skor ne olsun. E, denedim denedim altıyı vurdum yani altıyı buldum. O yüzden size hemen bu altı dakikada aratma ritüelini sunmak istedim efendim. Sevgiyle bütüne hayrımız olsun, katkımız olsun diye. Ama onun öncesinde senin de bana bir katkıda bulunman <laughs> lazım hayatım. Çünkü kanalımın büyümesi gerekiyor. Lütfen. Bak yeni yıla giriyoruz. Yeni yılda kocaman bir aile olacağız. O yüzden ne yapacaksın? Abone olacaksın tabii ki. Ondan sonra gelip bu videoyu sonuna kadar izleyip beğeni yapacaksın. Instagram'a geleceksin. Beni oradan da takip edeceksin. Her yerde Nazlı bak nerede sen orada. Lütfen. Sana bak bu kadar güzel ritüeller veriyorum. Ağlıyorsun sevgilinin arkasından. Ondan sonra abla ne olur bunu geri getir. Acilden geri getir. Kız o acil. <laughs> Abla acilden bana geri döndürsene. Aa! <laughs> Tamam döndürüyoruz ama hikayen çok önemli. O yüzden seninle özel bireysel e, çalışma yapmamız lazım. Senin hikayeni dinlemem lazım. Şimdi hikayeni bilmiyorum. Nasıl sana acilden döndüreyim? Adam ya dönülmez bir yolun e, şafağındaysa, ufkunda <laughs> dönülmez akşamı ufkundayız.
Ufkundaysa. Dönülmez akşamın ufkundayım.
Dararandan vakit çok geç değil. Bizim için hayatım hiç vakit geç değil tabii ki. Çünkü gidenleri anında zınk diye getiriveriyoruz. Bak geçenlerde bir kızımızla konuşuyorum. Diyor ki abla yedi saniye yaptım zınk adam aradı. Yok işte saliseler içinde arayacak. Zınk aradı. Tam diyor yapıyorum ritüeli yapıyorum oluyor. En son diyor bir kere yaptım olmadı. Ben de sinirlendim diyor. Arayıverdim sizi diyor. Aldım seansımı diyor. Beraber yapalım. Hadi bakalım ne olacak. Bir yaptık gece saat ikide çalıştık. Sabah adam yedide zınk aradı. Niye? Çünkü kızı uyandırmak istememiş, kıyamamış. Yoksa gece arayacakmış öyle demiş kıza. <laughs> Gerçekten. Ne güzel değil mi? Böyle şeyler. O yüzden sen de hayatım hikayenin ne olduğunu bilmemekle birlikte diyorsun ki mesela bir sürü ritüel var, hangisini yapayım? Hikayene göre bir tanesini seç. Hangisini istersen yani. Ama burada dediğim gibi ikinizin arasındaki enerji, nedeniniz, aşkınız, ilişkinin dinamiği, bunların hepsi çok önemli. Senin hayata bakışın, şu anki ruh halin, her şeyi çok önemli biliyorsun. O yüzden sevgilinle ayrılmış olmana rağmen onu hala geri istiyorsan iyi hissetmeye devam etmen, hayata devam etmen ve her şeyin ötesinde o neşeyi kendine e, hayatının bir parçası haline getirmen lazım. Yatağın içinde ne yapıyorsun? Çık oradan! Şimdi bak biliyorum ben o saçındaki Topuzla pijamalarınla yatağın içinde yatıyorsun, ağlıyorsun sürekli. Yanında da bir tane rulo şey var. Ne oldu? Bir şey oldu. <laughs> Ne oldu? <laughs> Attı beni. Neyse, sonuç itibariyle hayatım. Dolayısıyla kendini iyi hissetme durumuna kendini getirmen gerekiyor, tamam mı? Ağlamayı, sızlanmayı bırak. Şimdi sana yaptıracağım bu çalışmada inanılmaz etkiyle altı dakika sonra o telefon sana gelecek. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. altı dakika boyunca meditasyon çalışmamıza çünkü devam edeceğiz. Bak şimdi <clears throat> bunu özellikle gece yatmadan evvel yapmanı rica ediyorum. Yatağına uzanıp yapabilirsin ya da oturarak yapabilirsin. Ee, seanstan sonra diyecektim, meditasyondan sonra eğer uyursan çok daha kendini huzurlu bir şekilde uyutmuş olacaksın. En azından o gece kendi işkence çektirmeyeceksin. Çünkü her gece ağlayarak uyuyorsun biliyorum. Sakın ağlama, tamam mı? Kıyamam ben sizin gözyaşlarınıza. Şimdi <clears throat> bence geçelim fazla konuşmadan. Sonra bir arada buncağızı bir arayacağız. Bu groşçuğu. Buna da emirler yağdıracağız. Ama önce çalışmamızı yapalım. Şimdi çok rahat olmanı istiyorum. Kendini yatağa bırakacaksın ya da oturduğun yerde böyle bir rahatlayacaksın. Önce bir rahatlatacağım seni. Ondan sonra da ritüelimizin o en iyi enerjilerle enerjisini en iyi şekilde vererek bir yapalım bakalım nasıl hissedeceksin. Şimdi gözlerimizi kapatacağız. Yatağımıza uzandık. İstersen oturabilirsin. Bu andan itibaren sadece benim sesime ve nefesinin sesine odaklan. Gözlerimiz kapalı. Aklına bir düşünce gelirse gelen düşünceyi bir balona koyup evrene geri gönder lütfen. Ve derin nefes alıp vererek ana geri dön. Şimdi bedenini ve zihnini rahatlatmak için nefeslerini alıp verirken bir taraftan ayak parmaklarından yavaş yavaş derin bir gevşeme hissi başlıyor. Ayak tabanlarına ve ayak bileklerine doğru yayılıyor. Baldırlarına ve diz kapaklarına doğru yayılıyor ve bacaklarının üst kısmına doğru ilerliyor. Ve kalçalarına, oradan karnına doğru yayılıyor. Omuriliğine doğru çıkıyor. Omuriliğinin gevşediğini zihninde canlandır ve bedeninde hisset.
Göğüs kafesine doğru yükseliyor. Omuzlarına doğru çıkıyor. Oradan kollarına, dirseklerine, kol bileklerine, ellerine, parmaklarına, avuç içlerine yayılıyor. Kolların gevşiyor ve rahatlıyor. Boynuna doğru yayılıyor. Yüzüne doğru çıkıyor. Özellikle çene kasların iyice gevşiyor. Alın kasların, şakakların, kulakların, yanakların, burnun, dudakların gevşiyor ve rahatlıyor. Ve gözlerin üzerine çok tatlı bir ağırlık oturuyor. Bu ağırlığın artmasına izin ver. Saç diplerin, ense kökün iyice gevşiyor. Tüm bedenin gevşedi ve rahatladı. Şimdi dümdüz bir alandasın. Karşıda seni aramasını istediğin sevgilin duruyor. Onu tam olarak göremiyorsun, senden biraz uzakta. Şimdi yavaş yavaş ona doğru o en saf sevgi enerjisiyle adımlar atarak yaklaşmanı rica ediyorum. Adımlarını atarken onun ismini de söyle ve ona nasıl da yaklaşırken o güzel kalbindeki sevgi enerjisiyle birlikte onunla yeniden o güzel aşkınızı yaşayacağınız o güzel günlerinizi de lütfen zihninde imaje et, hayal et, hisset. Şimdi ona yaklaşmaya devam ediyorsun. Ve son on adım. Şimdi dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir.
Sevgilin tam karşında duruyor. Ve şimdi sen ona sevgi dolu bakışlarla bakıyorsun. O da sana bakıyor. Şimdi tüm içtenliğinle ona o sevgi dolu bakışlarınla birlikte hadi şunları söyle. Ben X diyeceğim, sen ismini söyle lütfen. X, beni altı dakika içerisinde arıyorsun. X, altı dakika içinde beni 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 arıyorsun. Şimdi onun seni arama isteğiyle kalbinin, zihninin, bedeninin ve davranışlarının gerçekten seni arama isteğiyle dolduğunu gör ve hisset ve yüzünde onun da bir tebessüm olduğunu gör. O seni arama isteğiyle coşmaya başladı ve onu izle. Şimdi ona sarılmanı istiyorum. Ona sarıl. Şimdi ona seni aradığı için teşekkür et. Sana geri döndüğü için teşekkür et. Beni aradın, teşekkür ederim. X. Beni aradın, teşekkür ederim. X. Beni aradın, teşekkür ederim. Beni aradın, teşekkür ederim. Bana döndün, bana geri döndün, teşekkür ederim. Ve şimdi o bedenlerinizin birleşmesiyle birlikte sevgi enerjisinin etrafınızda sizi nasıl da güzel, sımsıkı daha da sardırdığını, daha yoğun enerjilerle artık saf sevgide olduğunuzu hisset. Ve tüm kalbinle bu güzel ilişkiyi kalbinde o en derin noktasına kadar hisset, kalbine de hissettir. Al derin nefesler ve ver. Şimdi sevgilini elindeki telefonuyla birlikte seni aramak üzere olma halinde bırak lütfen. Ve şimdi yavaş yavaş geriye doğru Dön, onu sevgiyle selamla ve şimdi az önce geldiğin noktaya geri döneceksin. Ama şimdi sevgilisi tarafından aranmış, yeniden bu güzel ilişkiye başlamış olduğun halinle geri dön. Artık daha hızlı adımlar atıyorsun. Artık daha keyiflisin, daha mutlusun, daha huzurlusun. Çünkü sevgilin seni aradı ve sana geri döndü. Hadi şimdi yatağına, olduğun yere geri dön. İstersen bu huzurla uyumaya devam edebilirsin. İstersen gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Gördüğün gibi harika bir ritüel çalışması yaptık. O meditasyon esnasındaki enerjiler çok güzeldi. Seninkinin de böyle olduğunu düşünüyorum. Hemen ve derhal yap. İvedilikle yap ve ondan sonra bana da yorumlarda o güzel mucizeni göster, yaşat, tamam mı? Sizi çok seviyorum. Güzel insanlar, güzel insancıklar. Ama gitmeden önce ne yapacaksın hayatım? Bu, bu, bu kızçaya bir tane hediye, abonecik <laughs> yapacaksın, abone olacaksın. Ay bir şey söyleyeceğim. Dur, abone ol sen. O sırada ben de bu ıı, şeyi arayayım. Nerede kız bu? Nereye gitti? <laughs> Nereye gitmiş bunun ağzı? Neyse konuşturur beni gene de, değil mi? Hı. Bu Groş'u arayalım da hepinizinkini aratsın hemen. Kız Groş! Neredesin? Ha, e, evdesin tabii ki de. <laughs> Benimki de soru mu canım? Tamam hayatım bak. altı dakika içerisinde mesaj attırma değil aratma ritüeli yaptırdım. Bak hep karıştırıyorsun. Mesajda senin ne işin var canım? Aratmada seni, seni kullanıyoruz biliyorsun. Graham Bell. altı dakika içerisinde bu insancıkların, aboneciklerin hepsinin e, hemen sevgililerini arattırıyorsun. Hadi canım tamam. Yeni yıla girmeden önce sana prim yatıracağım, tamam mı? <laughs> Duydum. Söyledin acaba yatıracak mı diyor. Kız ben yatırmaz mıyım? Aa ne kadar terbiyesizsin. Neyse Groş'um bunu daha sonra konuşacağız. Hadi işim var, öptüm seni. Hadi güle güle. Kız bu da ne çıkarcı oldu ha. Yatıracağım primimi diyor. Daha var yeni yılda. <laughs> Hadi bak abone oluyorsun. Bu videoyu sonuna kadar beğeniyorsun, pıtlatıyorsun. Ondan sonra bir de Instagram'a gelip beni takip ediyorsun. Bildirimlerini de açmayı unutma. Yorumlarını bekliyorum. Alttaki alt dakika, dakika içinde sevgilini hadi arat da göreyim seni. Tamam. Çok öptüm. Bye bye.